Bugün bu videoda Minecraft'ta 100 gün geçiriyoruz. Ancak tamamen düz bir dünyada. Ama bir dakika, sanırsam böyle çok kolay olur. Heh, böyle daha iyi. Amacımız bu tamamen katman kayalarıyla oluşturulan dünyada 100 gün geçirmek ve 100 günün sonunda Minecraft'ı bitirmek. Bu dünyada hiçbir şey yok. Bir pasta bile. Bakalım bu zorlu challenge'ı başarabilecek miyiz? Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu video için tam tamına bir aydır uğraşıyorum. Beğenirseniz de güzel olur. İyi seyirler. Tamam, artık dünyadayız. Peki şimdi güzel bir sorun var. Ne yapacağız? Etrafta hiçbir şey yok. Eğer düz dünyada köyler oluşur diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü köyler de artık yok. Minecraft'ı bitirmek için bana başlangıç eşyaları gerekiyor. Bu için bize yaratıklar yardımcı olabilir. Bu yüzden gece olmasını bekleyelim. Ama unuttuğum bir şey vardı. Yaratıklar katman kayasında doğmazlar. Of, ne yapacağız diye düşündüm. Sanırsam bir şeyler elde etmenin tek bir yolu vardı. Minecraft Beta 1.9 Pre-Release 3 versiyonuna gitmek. Çünkü bu versiyonda bazı gariplikler var ve bu da onlardan biri. Aha, o da ne? Yaratıklar doğmaya başlıyor. Artık bu dünyada yalnız değilim. İlk iş bir Creeper'ın yanına gittim ve kendimi havaya uçurdum. Bir dakika, bunu neden yaptım? Çünkü bu versiyonda oyuna End boyutu eklendi. Fakat Mojang bir şeyi unutmuştu. Öldüğümüzde oyuna ekledikleri yeni eşyaları oyuncuların envanterinden silmeyi unutmuşlardı. Bunlar büyü masası, kitaplıklar, bu garip mavi bloklar ve bu ne abi? End'in şeyleriymiş. Anlatamadım ya. Her neyse. Artık End portalı yapıp End'e gitmeliyiz. End portalını oluşturdum ama yine bir sıkıntı vardı. Bu versiyonda End boyutunun eşyaları eklenmişti ama boyutun kendisi yoktu. Bu yüzden versiyon yükseltmeliydik. Önce 1.6.4 versiyonunu atladım. Sonra ise son güncel versiyon olan 1.20'ye. Tamam, her şey yerli yerinde duruyor. Bu güzel bir şey. Şimdi üstümüzde hiçbir zırh, elimizde sadece bu eşyalar varken End'e gideceğiz. Biliyorum bu çok saçma ama yapacak bir şeyimiz yok. End zamanı. Ve sonunda End dünyasındayız. Zor olan kısmı atlattık. Veya ben öyle düşünüyordum. Düz ilerleyerek End adasının üstüne çıkmaya çalıştım. Ancak bir yerde tamamen tıkandım. Bu yüzden elimdeki blokları kullanarak yukarı çıktım. Çıktıktan sonra Ender ejderhasını aramaya kalktım. Ve kendisi tam üstümdeydi. Üzgünüm, seni kesmeliyim. Hem de ellerimle. Ama ilk olarak etraftaki tüm End kristallerini patlatmalıyız. Hemen işe başlayalım. Umarım bu bloklar bize yeter. Eğer yetmezse her şeye en baştan başlamamız gerekecek. End kristallerini tek tek patlatmaya başladım. Ancak bu sandığım kadar kolay olmadı. Endermanler veya ejderha tarafından sürekli rahatsız ediliyordum. Onlar etmese bile yüksekten aşağı inemediğim için sürekli aşağı düşüp ölüyordum. Tamam, eşyalarımız burada. Lan ne oluyor?
Sen ne alaka abi ya, ne alaka? Niye saldırıyorsun? Akıl sağlığımı kaybedeceğim. Uzun bir süreden sonra son kristali de patlattım. Sıra büyük rakipteydi. Ender ejderhasında. Direkt ejderhaya saldırdım ve patates oldum. Galiba bu sandığımdan daha zor olacak. Ki öyle de oldu. Ejderhaya vuruyordum. O da beni öldürüyordu. End portalına atlıyordum ve tekrar ona saldırıyordum. Yaklaşık 1,5 saat süren uzun bir döngüye girmiştim. Bazen art arda bir sürü kez vurabilirken bazen de ejderha yanına yaklaştırmıyordu.
A few minutes later.
Sonunda istediğim olmuştu. Ejderhanın az bir canı kalmıştı. Hadi oğlum gel buraya, bitsin bu çile. Bir kez vuracağım ya, sadece bir kez lütfen. Lan! Yakışmadı. Tamam, bu kez kesin öleceksin. Vur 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 vur. Sen şaka yapıyorsun ya. Öl artık. Aha, öldü mü? Bir dakika. Hemen bakalım. Yes, öldün işte. Ya rahat bırak. Bir dakika, bir dakika. Burada direkt portal atlayıp oyunu bitirsene demiş olabilirsiniz. Ama unutmayın ki amacımız 100 gün sonunda tamamen gelişip oyunu bitirmek. O yüzden portala atlamadım. Videoya devam. Sonunda End City'ye gidebileceğiz. Ama önce bu tecrübe levellerini alalım. Bu Ender incileri de işimize yarayacak. Bunlar sayesinde End City'ye gidebileceğiz. 3 atış hakkım var. Umarım başarılı olurum. Hop! Evet. Bir dakika. Bu ne? Sen ne alaka? Birdenbire tekrar doğduğumda dünyada iki tane meşale belirdi. Bunlar buraya nasıl gelmişti? Hiçbir fikrim yoktu. Lan yoksa Herobrine? Abartıyorum galiba. Meşaleler işime yaramazlar. Bu yüzden dünyaya öylesine koydum ve tekrar End'e geri döndüm. Ender incilerini tekrar alıp denedim. Bu sefer başarmıştım. Uzun uğraşlarım sonunda artık End City'deydik. Karşıya geçmek için tek bir Ender incim vardı. O yüzden dikkatli bir şekilde attım ve inanılmaz şanslıydım. Oha! Direkt karşıma bir End gemisi çıktı. Tam seviniyordum ki bir Enderman'ın saldırısına uğrayıp öldüm. Cidden artık çok sinirlenmeye başlamıştım. 1500. kez en başa dönmüştüm. Artık daha dikkatli olmalıydım. Bundan önce bir sıkıntımız vardı. Ender incileri bitmişti. Yerden bir tane şansa bulmuştum ama daha fazlası gerekiyordu. Bu yüzden iki blokluk bir boşluk yapmaya karar verdim. Daha sonra Enderman'lerin gözüne bakıp onları etkileyecektim. Onlar da buraya gelip onları rahatça kesecektim. Ama bazı şeyleri hesaba katmamıştım. Enderman'lere çok yakındım. Bu yüzden bir blok daha geri gittim. Artık Enderman'lerin ayaklarını tokatlama zamanı gelmişti. Ender incilerimi aldım ve tekrar End City'ye geri döndüm. Çok iyi atmadım mı? Deliksiz. Kafaya takmıştım. Artık ölmek yok. Bu yüzden yemek problemini de çözmeliydim. End'de bulunan nakarat meyveleri sayesinde bunu da çözdüm.
Şimdi sıra End City'yi yağmalamakta. İlk sandıklarımdan zırhlar ve kürek çıktı. Fena değildi ancak bana gereken en önemli şey bir kazmaydı. Çünkü blok elde etmenin tek yolu kazmaydı. Bu yüzden diğer sandıklara yöneldim. Biraz daha zırh ve sonunda demir kazma. Elmas olsa daha iyiydi ama hiç yoktan iyidir. Kazmayı aldıktan sonra ilk iş biraz blok kazdım. Bu kadar yeterli. Sonra ise End gemisine doğru yol aldım. İlk sandıktan bir sürü elmas çıktı. Bu gerçekten çok güzeldi. Ancak ikinci sandık çok kötüydü. Her neyse deyip elitramı aldım. Bu gerçekten çok garipti. Daha elimde odun, tahta veya bir çalışma masası almadan neredeyse full elmas zırh olmuştum. Ve elitram bile vardı. Sanırsam bu şu ana kadar yaptığım en garip challenge'tı. Geri kalan son sandıkları da yağmaladım. Tek güzel şey olarak zümrüt çıktı. Çünkü zümrütler ileride işimize yarayacak. Geride hiçbir şey kalmadığına emin olduktan sonra biraz daha blok kazmaya karar verdim. Bunları katman kayası dünyama götürecektim. Ancak çok fazla blok kazamıyordum çünkü demir kazmamın sadece 60 blokluk dayanıklılığı kalmıştı. Sanırsam katman kayası dünyasına dönmenin vakti geldi. Dönmeden önce ejderha yumurtasını da aldım. Lazım olur bu. Tamam, şimdi ne yapacağız? Bir sürü güzel eşyalarımız var ama hala bir odunumuz bile yok. Peki nasıl elde edeceğiz? Odun elde etmemizin tek yolu gezgin tüccarlar. Onlarla takas yaparsak odun elde edebiliriz. Fakat videonun başında bir şey demiştim. Yaratıklar katman kayasında doğmazlar. Bu yüzden dünyamızı end bloklarıyla doldurmalıyız. Etrafı doldurmaya başladım. Ancak bu çok kısa sürdü. Çünkü elimde sadece bir stack blok vardı ve kazmamız da kırılmak üzereydi. Bu yüzden tekrar End'e gitmeliydim. Bana kazma gerekiyor ama elmas olanından. Çok ama çok uzun süren bir yolculuğun ardından başka bir End City buldum. Ama istediğim şey çıkmamıştı. Çıkana kadar başka yerlere yolculuk ettim ve sonunda onu buldum. Onarım ve ipeksi dokunuş. Güzel. Hazır buralara kadar gelmişken biraz da obsidyen toplayayım dedim. Obsidyenler ileride Nether'a gitmek için bize lazım olacaklar. Tekrar uzun bir yolculukla katman kayası dünyama dönüş yaptım. Daha sonra gezgin tüccarımın doğacağı alanı genişlettim. Akşam olmasıyla beraber yaratıklar doğmaya başlamıştı. Onları kestim. Çünkü hiçbir işime yaramıyorlar. Bize gezgin tüccar lazım. Sabah olmasını beklemeliydim. Bu sırada ben de elimdeki tüm obsidyenlerle bir Nether portalı inşa ettim. İnşa ettikten sonra aklımdan bir soru geçti. Bu portalı nasıl aktif edeceğiz? Çakıl bulmamızın tek yolu nedir? Nether'a gitmemizin tek yolu ise bir çakıl. Evet, sanırsam bir problemimiz daha var. Peki elimizde bir çakmak yokken bu problemi nasıl çözeceğiz? Tam da bu sırada aklıma birdenbire yukarıdaki bulutlar geldi. Eğer bir şimşek portala çarparsa Nether'a gidebiliriz. Ama bunun olma olasılığı çok düşük. Tek bir portalla bu daha da düşük.
Bu yüzden End'e gidip biraz daha obsidian almalıydım. Bu fikirle portalların sayısını arttırdım. Geriye kalan tek şey ise yağmurun yağmasını beklemekti. Ben de bu sırada gezgin tüccarın doğacı alanı genişlettim. Böylece doğma şansı daha da artacaktı. Tam da bu sırada bir örümcekle denk geldim. Aha, aklıma bir şey geldi. Örümcekleri kesersem onlardan ip düşer. İpleri birleştirip yünler yapabilirim. Yünlere de şimşek çarparsa ateş elde edebilirim. Tamam, buldum sonunda. Şimdi yapmam gereken tek şey yağmurun yağmasını veya tüccarın gelmesini beklemek. Sanırsam epey bir süre beklemem gerekecek. Bu yüzden kendimi yukarı bir yere taşıdım ve burada uzun bir süre AFK bekledim. Yaklaşık 15 dakika sonra ise gezgin tüccar gelmişti. Ama beklemediğim bir yerde doğmuştu. Hemen yanına gittim. Umarım istediğim şeyleri verir diye düşünüyordum ama hiçbir şey vermedi. Sinirlenip bütün acımı onlardan çıkardım. Sonuçta o kadar beklemiştim. Yani bir toprak, bir fidan versen ne olurdu? Tekrar beklemeye geçtim. Fakat bu sefer gerçekten challenge'ın en zor yeri burasıydı. Saatler geçmesine rağmen tüccar köylü gelmiyordu. Yağmur yağıyordu ama bir tane şimşek bile çarpmıyordu. Rica etsem şuraya bir tane şimşek. Lütfen. Bu sırada tabii ki de boş durmadım. Kendime harika bir ev yaptım. Bu sırada portalın yakınına bir şimşek düştü. Hemen yanına koşmaya çalıştım ama gidene kadar sönmüştü. Lan ne oluyor? Ah be, gerçekten çok yakında ha. Başka bir şimşeğin alevi için pusuda beklemeye başladım. Bir şey çıkmadı. Yaklaşık 8 gün boyunca tüccarın gelmesini bekledim. Ve 8 gün sonra bir günün sabahında evimde bir misafir vardı. Şükür ya, sonunda geldin. Gezgin tüccar yaptığım platform dışında her yerde doğuyordu. Sanırsam bu platform tamamen işlevsizdi. Ama sonuçta geliyordu. Fark etmez yani. Korkarak açtım ve yes be! İşte bu. Sonunda istediklerim gelmişti. Toprak ama köklenmiş olanından. Ve tabii ki de bir fidan. Hemencecik köylü abiyle takas yapmaya başladım. O da kendini bu sırada görünmez etmekle meşguldü. Ne yapıyorsun deli? Hemen fidanımı alıp toprağa ektim. Tüccarı da bir yere kaçmasın diye evin içine hapsettim. Artık fidanın büyümesini bekleyebilirdik. Beklerken dikkatimi bir şey çekti. Köylü bir zombi. İleride işimize yarayabilirdi. Onu normal bir köylüye çevirebilirdik. Onunla arkadaş olurduk. Böylece bu dünyada yalnız kalmazdım. Onu da bir yere sıkıştırdım ve yanmaması için üstünü de kapatmayı unutmadım. Fidanlar bayağı bir süre büyümedi. Sonra aklıma elimde bir sürü kemik olduğu geldi. Bunlarla kemik tozu yapıp hızlıca büyütebilirdim. Boşuna beklemiştim. Kemik tozlarını bastım, büyümedi. Biraz daha bastım, yine büyümedi. En son bütün kemik tozunu bastım ve yine büyümedi. Sonra öğrendim ki koyu meşe fidanları tek büyümezmiş. Dörtlü şekilde büyüyebilirlermiş. Yani bize 3 tane daha gerekiyordu. Ama zümrütüm de bitmişti. Abi, yemin ederim kafayı yiyeceğim ya. Tam bu sırada challenge'ı bitirmeyi bile düşündüm. Ama bu kadar gelmiştim. Bitiremezdim. Tekrar aynı şeyleri yaptım. End'e atla. Bir süre Enderman kes. Sen niye gelmiyorsun? End City bul. Shulker'larla uğraş. Zümrüt bul. Uzun bir yolculukla tekrar dünyaya dön. Tamam, fidanlarımızı köylüden ala...
Lan şaka mısın? Köylü nerede? <laughs> Ciddi olamazsın. Döndüğümde tüccar köylü de beni terk etmişti. Bu yüzden bir 10 gün daha AFK kalıp başka bir tüccar köylüyü bekledim. 10 gün sonra geldi ve ondan bu sefer düzgün bir fidan çıktı. Sonunda şanslıydım. Hemen koyu meşeyi kaldırıp normal meşeyi koydum ve hemen büyüttüm. Beyler bayanlar, işte karşınızda günler sonra medeniyetin başlangıcı. Bir ağaç. Senin için ne kadar uğraştım bilemezsin. Oo, direkt bir fidan. Oo, bir tane. Bir tane daha. Tamam, bir sürü fidan. Ağaçların büyümesi için ayrı ayrı yerler yapmaya başladım. Elde ettiğim odunlarla çalışma masası ve yatak gibi eşyalar yaptım. Artık evi de biraz düzeltmeliyiz diye düşündüm ve kolları sıvadım. Evin iskeletini odunlar ve tahtalarla yaptım ama bize cam da gerekiyordu. End City'deki pembe camları ödünç alabiliriz. Ve uçan bir Enderman mi? Adaya döndüm ama yemek sıkıntımız da hafiften başlamıştı. Bu yüzden nakarat meyvesi farmı da yaptım. Ev için birkaç tane daha tahta, biraz da cam derken tata, evimiz hazır. Tamam, kabul ediyorum. Bu şimdiye kadar yaptığım en kötü ev olabilir. Ama elimizdeki malzemeyle ancak bu kadar. Yani. O kadar şeyi başardık ama hala yapamadığımız bir şey kalmıştı. Nether'a gitmek. Sanırsam doğal yollarla Nether'a gitmek mümkün değil. Bu yüzden bir taktik gerekiyor bize. Bu sırada aklıma tek ağaçla Minecraft'ı bitirmeye çalıştığımız seri gelmişti. Orada da şimşek çarpması için paratoner yapmıştık. Burada da uygulayabiliriz bunu. Bunun için yapmamız gereken şey zombileri boğuklara çeviren bir yapıydı. Bunun için bize gerekli en önemli şey suydu. Suyu da tabii ki de bulutlardan alacaktık. Baştan zaten 3 tane kazan yapmıştım bile. Yapmam gereken tek şey bunların dolmasını beklemekti. Beklerken ise zombilerin boğuklara döneceği mekanizmayı inşa ettim. Yanan zombilere ok atsak Nether aktif olur mu la? Veya bir creeper patlatsam... Yok, olmazmış. Suyu beklerken tabii ki de saçma sapan deneyler yaptım. Uzun süreden sonra suyumu aldım ve sınırsız bir su kaynağı yaptım tabii ki de. Yapının son parçası olan suyu da kovalarla doldurdum. Sonra ise zombileri tek tek oraya doğru çektim. Gel abicim, sen de gel. Hepiniz gelin. Belirli bir süreden sonra hepsi boğuklara döndü ve onları kestim. Böylece onlardan bakır düştü. 3 bakırı birleştirdiğimde bir paratoner elde etmiştim. Paratonere koydum ve şimşeğin çarpmasını bekledim. Tabii Creeper abimiz patlatmazsa. Yaklaşık 3-4 gün sonra ise bir sesle bilgisayarımın başına koştum. Nether'a gidiyoruz. Artık Nether zamanı da benim için gelmişti. Nether'da Elytram ile gezmek çok güzeldi ama biraz da zordu. İlk iş kovayla lav aldım. Çünkü bununla kırık taş jeneratörü de yapabilecektik. Biraz gezindikten sonra bir Nether kalesine denk geldim. Garip bir şekilde içeride hiçbir yaratık yoktu. Blaze çubuğu alayım dedim ama gerek yoktu. Zaten end portalımız vardı. Sandıkları da yağmalayayım diye düşündüm ama ona da gerek yoktu. Çünkü çoğu değerli eşyaya sahiptim.
Galiba tek yapmam gereken şey full netherite zırh olmaktı. Bir bastion bulmalıydım. Ve buldum da. Nether'da bana gerekli olan eşyaları uzun bir süre olsa da buldum. Ve sonra tekrar dünyama geri döndüm. Elmas setimi full netherite zırhlara çevirdim. Ve artık full netherite zırhız. Şimdi yapmamız gereken tek şey End'e gidip o ejderhanın kıçını tekmelemek. End'e atladım ve ejderhanın yanına gittim. Bir dakika, ejderha nerede? Ha, doğru. Kesmiştik zaten. Neyse, basitti. Hiçlikte başladığımız bu dünyada tam 100 gün geçirerek istediğimiz çoğu şeyi yaptık ve dünyamızı bu halden bu hale çevirdik. İzlediğiniz için teşekkürler. Buraya kadar izlediysen ve videoyu beğenmediysen ayıp edersin. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kal.